Bugün bayramın ikinci günü pek çok İstanbullu tatil için şehir dışını seçti. Peki kalanlar ne yaptı dersiniz? Kanal D Haber'den Aytaç Can ve kameraman Mehmet Çakırlar bu sorunun cevabı için İstanbul'u turladılar. Bugün Eminönü'nde balık ekmek yiyip Pierre Loti'de çay içtiler. Maslak'ta ise maceradan maceraya koştular. Ortaya da hayli eğlenceli bir haber çıktı.
Yar elinden zehir olsa içilir, bu dünyada yardan vaz mı geçilir?
Tatile çıkamayanlar kendini sokağa attı. Bayramın ikinci gününde İstanbul'un en güzel yerlerini keşfe çıktı.
Herkese iyi bayramlar.
Ayağınızı uzatın. Ayağınızı koyun. Harika, süper, çok keyifli. Çaylar, kahveler odun ateşinde kaynadı. Afiyetle içildi. Pierre Loti bugün çok kalabalıktı.
Burada da bir çay içeyim, rahatlayayım dedim.
Nasıl manzara?
Çok güzel. Doyum olmuyor İstanbul'a.
Genelde İstanbul'u gezdirirsek buraya getiriyoruz.
Efendim biraz masraflı olmuyor mu?
Biraz masraflı oluyor tabii ki.
Ama büyük olduğunuz için.
Tabii katlanıyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Yok yok yok.
Efendim Pierre Loti'de çay içmek gerçekten de bambaşka. Çünkü eşsiz bir manzara eşliğinde çayınızı yudumluyorsunuz. Aşağısı Haliç, hemen ilerisi tarihi Yarımada Eminönü. Nasıl geçiyor bayram?
Antalya'dan geldim. Çok güzel geçiyor. Burası gayet güzel. Buraya da görelim dedik.
Büyükler eskilere gitti, küçüklere sitem etti.
Eski bayramlar daha güzeldi. Daha güzeldi. Şimdi bayramdan bir şey anlamıyoruz. E şimdi artık herkes tatile gidiyor. Tatil, tatil, tatil. Başka bir şey yok.
Bekledik, kimse gelmedi. Biz de dışarı çıktık, geziyoruz.
İyi yapıyorsunuz efendim. Madem kimse gelmiyor, çıkın efendim.
Biz Ne oturacağız artık?
Ne oturacaksınız öyle evde boş boş?
Yaşımız ilerliyor. Biraz dolaşalım dedik.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Üsküdar'a gitmiyoruz ama Haliç'te Kancabaş kayığıyla güzel bir tura çıkıyoruz. Servet Balıkçı Adana'dan geldi. Yeğenleri onu İstanbul turuna çıkardı. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel, mutlu, sevinçli, iyi bayram yaptık.
Sultan gibi de hissediyor musunuz kendinizi?
Tabii canım, sultanların sultanı.
Huzur dolu bir ortam, maviyle yeşilin buluştuğu bir yer. Huzur, mutluluk veriyor.
Dakikalar geçtikçe kayığımızda hareketlendi. Şarkılar, türküler birbirine karıştı.
Üç kadeh içtim, dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Şu andaki hissiyatım muhteşem. Yani ben zaten bir İstanbul hastasıyım. İstanbul'u çok seviyorum.
Nostalji yaşıyorlar, kendilerini özel hissediyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.
Çok... Yeah, we just take a tour.
Her yıl buraya geliyorum. Kahve içtik, tekneyle gezdik. Çok güzel fotoğraflar çektik.
İstanbul'un en hareketli yerlerinden biri Eminönü ve Eminönü deyince ilk akla gelen tabii ki balık ekmek oluyor.
Balık ekmek yemeye geldik.
İçinde soğan var, yeşillik var. Sever misin?
Severim.
Balığı kapan beklemedi. Maşallah yarım ekmeği üç lokmada bitirdiniz.
<laughs> Yiyoruz abi.
Doydunuz mu bari?
Doyduk doyduk.
Nasıldı balığın tadı?
Güzel.
Sporla eğlenceyi bir arada yaşamak isteyenlerin adresi ise Maslak'tı. Macera adasında doğayla baş başa kaldı. Etapları bir bir geçti. Halinizden memnun musunuz?
Yani iyiyiz şu an, yani iyi durmaya çalışıyorum.
Nasıl etaplar, zor mu?
İkinci etap daha zor olmasına rağmen ikinci etapı daha rahat şekilde yapıyoruz.
Bu etap için ne söyleyeceksiniz?
<laughs> Bu etap yani daha kolay aslında.
Yerden metrelerce yükseklikteyim ve şu anda kuşlar gibi uçuyorum. Gerçekten de çok eğlenceli ve tam yüz seksen metre boyunca bu şekilde geldim. Adrenalin dolu, müthiş eğlenceliydi. Yukarıda olmak nasıl bir duygu?
Kuş gibi.
İstanbul'da bayramın ikinci günü böyle geçti.